Merhaba hanımlar, beyler. Ben Emirhan Yıldız, yine karşınızdayım. Böyle egzantrik bir giriş yapmak istedim maymun gibi. Aslında burada böyle asma yaprakları da olsa zıplayıp hoplayacaktım ama inanılmaz enerjiyim. Ama bunun sebebi mani veya başka bir şey değil. Ben mani tarzı bir şey yaşıyorsam da genel itibariyle ya çok konuşma anlamında yaşıyorum ya çok sevişme anlamında yaşıyorum. Ayıp olmazsa söyleyeyim yani. Ayıp olduysa da kusura bakmayın. Ee, çok fazla üstünde durmayacağım bunların. Ben Emirhan Yıldız, yine karşınızdayım. Bipolar Bozukluk Tarifi kanalı sahibi olaraktan. iki bin dokuz, iki bin sekiz yüz kişiye yakın abonemiz var şu anda kanalımızda. İnşallah daha da büyüyeceğiz. Bayağıdır yoktum, kırk kırk beş gündür. Ben buranın sahibiyim diyenleri tokatlamaya geldim. Öyle söyleyeyim. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Şizofreni hastalığının birinci videosu şuydu. Pozitif belirtiler part bir, pozitif belirtiler part iki ikinci videoydu. Sonra